Carl Jung'un gölge kavramı, insan psikolojisinin en derin, karmaşık ve aynı zamanda büyüleyici alanlarından birini temsil eder. Gölge, kişiliğimizin bilinçli olarak reddettiğimiz, bastırdığımız ya da farkında bile olmadığımız yönlerini kapsar. Bu yönler genellikle öfke, kıskançlık, korku, utanç gibi rahatsız edici duygularla ilişkilendirilse de, gölge yalnızca olumsuzluklardan ibaret değildir. Aynı zamanda yaratıcılık, cesaret, tutku gibi potansiyelleri de barındırır. Ancak bunlar toplumun, ailenin ya da bireyin kendi iç sesinin olmamalı ya da uygunsuz olarak damgaladığı özelliklerdir. Gölge, bir anlamda kendimizden gizlediğimiz her şeyin toplamıdır. Bir kutuya kilitlenmiş ama asla yok olmayan bir enerji deposudur. Çocukluktan itibaren çevreden gelen mesajlar bu parçaları bilinç dışına itmemize neden olur. Ağlama, zayıf görünürsün, öfkelenme, kibar ol, hırslı olma, alçak gönüllü kal gibi telkinler duygularımızı ve doğal eğilimlerimizi bastırmaya iter. Ancak bu kutu hiçbir zaman tamamen kapanmaz. İçindeki enerji birikir, şekil değiştirir ve kontrolsüz anlarda dışarı taşar. Gölgenin varlığı günlük hayatta kendini beklenmedik şekillerde belli eder. Mesela birinin masum bir yorumuna ani ve aşırı bir öfkeyle tepki vermek, ardından bu kadar sinirlenecek ne vardı diye düşünmek gölgenin izlerini taşır. Jung, gölgenin fark edilmediği sürece hayatı gizlice yönettiğini söyler. Bastırılan duygular ve eğilimler bilinç dışı yollarla yüzeye çıkar. Bazen bir başkasının davranışında, bazen kendi tepkilerimizde kendini ele verir. Bu süreçte yansıtma, projection denen mekanizma devreye girer. Başkalarına kızdığımız, eleştirdiğimiz ya da tahammül edemediğimiz özellikler çoğu zaman kendi içimizde reddettiğimiz yanların bir aynasıdır. Örneğin, birinin bencilliğinden yakınmak, belki de kendi bastırılmış bencilliğimizin dışa vurumudur. Ya da birinin sürekli övünmesinden rahatsızlık duymak, dikkat çekme isteğimizi gizlediğimizin bir işareti olabilir. Gölgeyi görmezden gelmek, bu döngüyü besler ve kişiyi kendine giderek daha fazla yabancılaştırır. İnsan, gölgesini tanımadıkça kendi iç dünyasında bir yabancıyla yaşar.
Gölgeyi fark etmek bilinçli ve kararlı bir çaba gerektirir. Bu yolculuğun ilk adımı günlük hayattaki tepkileri dikkatle gözlemlemektir. Bir olay karşısında hissedilen ani ve orantısız bir rahatsızlık, gölgenin varlığına dair bir ipucu sunar. Örneğin, birinin kendini övmesi sizi sinir ediyorsa, bu duygu bastırılmış bir ben de görünmek istiyorum arzusunu işaret edebilir. Ya da birine karşı sert eleştiriler yöneltmek, içteki hata yapma korkusunu ya da mükemmeliyetçiliği gizliyor olabilir. Bu tepkiler, gölgenin nerede saklandığını anlamak için birer rehberdir. Ancak gözlem, yalnızca yüzeysel bir şekilde yapıldığında yeterli olmaz. Dürüstlükle desteklenmesi gerekir. Kendine ben böyle biri değilim ya da bu bana uymaz demek yerine bu duyguların varlığını kabul etmek, gölgeyle yüzleşmenin kapısını aralar. Bu kabul zayıflık değil, aksine bir cesaret göstergesidir. Rüyalar, gölgeyi keşfetmenin başka bir güçlü yoludur. Jung, rüyaların bilinç dışıyla doğrudan bir iletişim kanalı olduğuna inanır. Rüyalarımızda karşımıza çıkan semboller, figürler ve sahneler, bastırılmış duyguların ya da reddedilen yanların birer temsilcisi olabilir. Örneğin, rüyada sürekli tekrar eden korkutucu bir takipçi, bastırılmış bir korkuyu ya da öfkeyi simgeleyebilir. Ya da rüyada kendinizi alışılmadık bir rolde görmek, mesela bir kahraman ya da bir suçlu olarak, gölgenin bilinç dışındaki izlerini açığa vurabilir. Bu semboller ilk bakışta anlaşılmaz görünebilir. Ancak üzerine düşünmek, rüyaların dilini çözmeye yardımcı olur. Bir rüya günlüğü tutmak, bu süreci daha sistematik ve verimli hale getirir. Her sabah uyanır uyanmaz rüyaları not etmek zamanla desenlerin ve temaların ortaya çıkmasını sağlar. Bu desenler, gölgenin hangi alanlarda saklandığını ve nasıl bir mesaj iletmeye çalıştığını anlamayı kolaylaştırır. Başkalarının geri bildirimleri de gölgeyi fark etmede önemli bir rol oynar. Çevremizdeki insanlar bazen bizim göremediğimiz yanlarımızı bize yansıtır. Eğer birden fazla kişi aynı özelliği dile getiriyorsa, mesela çok sert davranıyorsun, bazen fazla mesafelisin ya da çok kontrolcüsün diyorsa, bu tesadüften öte bir anlam taşır.
Bu yorumlar gölgenin dışarı taştığı anları işaret eder. İlk tepki genellikle bu geri bildirimleri reddetmek ya da savunmaya geçmek olsa da üzerinde durmak daha faydalıdır. Geri bildirim bir ayna gibi işler. Kişinin kendine kör olduğu noktaları aydınlatır. Ancak bu her söyleneni körü körüne kabul etmek anlamına gelmez. Sürekli tekrar eden temalar ve tutarlı gözlemler gölgenin varlığına dair güçlü bir kanıt sunar. Bu noktada açık fikirli olmak ve eleştiriyi bir tehdit yerine bir fırsat olarak görmek, gölgeyle çalışmayı kolaylaştırır. Fark etmek, gölgeyle çalışmanın yalnızca başlangıcıdır. Asıl zorlu ve dönüştürücü aşama gölgeyi entegre etmektir. Entegrasyon, gölgeyi yok etmek ya da ondan kurtulmak değil, onunla barışmak ve kişiliğin bir parçası olarak kabul etmektir. Jung, gölgenin kişiliğin ayrılmaz bir unsuru olduğunu vurgular. Onsuz insan eksik ve yarım kalır. Örneğin, eğer öfkeli bir yanınız varsa, bunu bastırmak yerine anlamaya çalışmak gerekir. Öfke, doğru yönlendirildiğinde sınırları koruyan bir güce ya da adaletsizliğe karşı bir motivasyona dönüşebilir. Kıskançlık hissediyorsanız, bu duygu bastırılmış bir başarı arzusunu ya da bir hedefe ulaşma isteğini ortaya çıkarabilir. Entegrasyon, bu duyguları tanıyıp hayatın akışına bilinçli bir şekilde katmakla gerçekleşir. Bu süreç cesaret gerektirir. Çünkü gölgeyle yüzleşmek rahatsız edici ve hatta korkutucu bir deneyim olabilir. Ancak bu rahatsızlık büyümeye giden yolun bir parçasıdır. Yaratıcılık, gölgeyi entegre etmenin en etkili ve keyifli araçlarından biridir. Resim yapmak, yazı yazmak, müzikle uğraşmak ya da herhangi bir sanatsal ifade biçimi, bastırılmış duyguları dışa vurmanın bir yolunu sunar. Örneğin, öfkeli bir yanınız varsa, bu öfkeyi bir hikayede bir karaktere dönüştürebilirsiniz. Bu karakterin ne istediğini, neden öfkeli olduğunu yazmak, o duyguyu anlamanızı ve onunla bağ kurmanızı sağlar. Ya da kıskançlık gibi bir duygu, bir tablonun renklerine ya da bir şarkının melodisine yansıyabilir. Sanat, gölgeyi somut bir forma sokarak onu korkutucu olmaktan çıkarır ve bir keşif sürecine dönüştürür. Bu süreçte gölge bir düşman olmaktan çıkar ve bir ilham kaynağı haline gelir.
Yaratıcı ifade, aynı zamanda gölgenin enerjisini yapıcı bir şekilde kullanmanın bir yoludur. Bu enerji, bastırıldığında yıkıcı olabilirken, serbest bırakıldığında dönüştürücü bir güce sahip olur. Sabır, gölgeyle çalışmanın ve entegrasyonun temel taşlarından biridir. Yıllarca bastırılmış duygular, eğilimler ve hatıralar bir gecede çözülüp entegre edilemez. Bu süreçte zaman zaman inkar devreye girebilir. Bu benim bir parçam olamaz düşüncesi baskın çıkabilir. Bazen de geri adım atılır çünkü gölgeyle yüzleşmek rahatsız edici bir yoğunluk yaratır. Ancak her fark ediş, her küçük yüzleşme bir ilerleme sağlar. Jung bu süreci bir yolculuk olarak tanımlar. Bitiş çizgisi olmayan, sürekli evrilen bir kendini bütünleştirme yolculuğu. Bu yolculuk, kusursuzluk arayışından uzak durmayı gerektirir. Mükemmel olmaya çalışmak, ironik bir şekilde gölgenin bir tuzağı haline gelebilir. Hata yapmamalıyım, her zaman iyi olmalıyım gibi baskılar yine bir şeyleri bastırmaya ve gölgeyi büyütmeye yol açar. Entegrasyon bu baskıyı bırakmakla başlar, insan olmanın kusurlarıyla barışmakla derinleşir. Gölgeyle çalışmak, öz sevgiyle de güçlü bir bağ kurar. İçteki kusurlar, zayıflıklar ya da kötü görülen yanlar, insanı insan yapan unsurlar olarak kabul edilir. Öfke, korku, kıskançlık, bencillik gibi duygular her insanın içinde doğal olarak bulunur. Bunları reddetmek yerine kucaklamak, kendine şefkat göstermenin bir yoludur. Gölgeyi entegre etmek, ben buyum demeyi içerir. Hem aydınlık hem karanlık yanlarla var olmayı kabullenmeyi. Bu kabul özgürleştirici bir etki yaratır. Kişi kendini sürekli yargılamaktan ya da saklanmaktan vazgeçer. Jung'un gölge kavramı bu yüzden güçlü bir miras bırakır. Gölge her insanda var olan evrensel bir gerçektir ve onunla yüzleşmek insan olmanın özüne dokunmaktır. Günlük hayatta gölgeyi fark etmek ve entegre etmek için pratik ve küçük adımlar atılabilir. Örneğin bir olay karşısında hissedilen ani bir rahatsızlık not edilebilir. Bu beni neden bu kadar rahatsız etti? Bu rahatsızlığın kökeni araştırılabilir. Bastırılmış bir duygu mu, reddedilen bir eğilim mi, yoksa geçmişten gelen bir yara mı?
Bu basit alıştırma zamanla gölgeyi tanımayı ve onunla çalışmayı alışkanlık haline getirir. Aynı şekilde birine kızıldığında ya da birini yargılarken durup "Bu bende de var mı?" diye sormak yansıtma mekanizmasını fark etmeyi sağlar. Bu sorgulama öz farkındalığı artırır ve gölgeyi bilinç ışığına çıkarır. Küçük ama tutarlı adımlar bu süreci daha az korkutucu ve daha yönetilebilir kılar. Gölgeyle barışmak hayatı daha autentik ve bütün bir hale getirir. Kişi maskelerden sıyrılarak kendi gerçekliğiyle tanışır. Bastırılmış yanlar ortaya çıktıkça onların taşıdığı enerji serbest kalır. Öfkeden doğan bir kararlılık, kıskançlıktan filizlenen bir motivasyon, korkudan yükselen bir dikkat hayatın akışına katılır. Jung'un dediği gibi, gölgeyle yüzleşmek kişiyi daha bütün bir insan yapar. Bu bütünlük ne tamamen iyi ne de tamamen kötü olmayı içerir. İkisinin arasındaki denge gerçek bir huzur ve özgürlük sağlar. Gölge bir yük olmaktan çıkar ve bir rehber, bir dost haline gelir. Gölgeyi fark etme ve entegre etme süreci bitmeyen bir macera sunar. Her gün yeni bir katman keşfedilir. Her keşif kişiyi kendine biraz daha yaklaştırır. Jung'un bu fikri yalnızca teorik bir kavram olarak kalmaz. Uygulanabilir, pratik ve evrensel bir yol haritası sunar. Gölge korkulacak bir düşman değil, tanışmayı bekleyen bir parçamızdır. Onu görmek, anlamak ve kabul etmek hayatı daha derin, daha anlamlı ve daha zengin kılar. Bu yolculuk herkesin kendi hızında, kendi yolunda ilerleyebileceği bir alan açar. Gölgeyle tanışmak sonuçta kendinle tanışmak olur ve bu tanışma insan olmanın en büyük hediyelerinden biridir. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve kanala destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.